Ankara'da bir evden tekrar merhaba. Bugün Ankara'da bir evden 96 yıl öncesine, o dönem İzmir'e bağlı olan Kuşadası'na gidiyoruz. 2 Ağustos 1929 Cuma günü Kuşadası'nda bir cinayet işlendi. Kodo Rıza Ağa olarak tanınan yaşlı bir adam Hacı Komiser Bahçesi denen yerde tabanca ile öldürülmüş ve kafası taşla parçalanmış olarak bulundu. Rıza Ağa sabah erkenden evden çıkmış, aradan çok uzun zaman geçmeden de cansız bedenine rastlanmıştı. Yaşlı adama pusu kuran meçhul katil veya katiller onu vahşi bir şekilde öldürmüşlerdi. Cinayetle ilgili tahkikat aynı gün başladı. Rıza Ağa'nın oğlu İlyas babasına düşmanlığı olan kimsenin olmadığını söylüyordu. Yalnız son haftalarda babasına kin duyan bir kişi olabilirdi. O da 17 yaşındaki sevgilisi Müşerref'ti. İlyas'ın adını şüpheli olarak bildirdiği Bozdoğanlı Mehmet kızı Müşerref de Kuşadası'nda yaşıyordu. Yoksul bir ailenin kızıydı. Yörenin varlıklı ağası Rıza Ağa'nın oğlunu seviyordu. İlyas'ın ifadesine göre o ve Müşerref evlenmek istiyorlardı. Ancak evliliklerinin önündeki tek engel İlyas'ın babası Rıza'ydı. Rıza Ağa bu evliliğe karşı çıkmıştı. Müşerref bu engeli ortadan kaldırmak için Rıza'yı vurmuş olabilirdi. Sorgulanan Müşerref katil olmadığını, suçsuz olduğunu söyledi. Ancak çok heyecanlıydı. Bu heyecanı şüpheli görüldü. Ayrıca cinayetin işlendiği bölge sakinlerinden bazı görgü tanıkları ortaya çıktı. Şahitler Müşerref'i erkek kıyafetleri giymiş halde olay yerinden kaçarken görmüşlerdi. Müşerref tutuklandı. Bununla beraber 4 yıl sürecek ve Türk hukuk tarihine geçecek bir dava başladı. Erkek kılığına girerek cinayet işleyen genç kadının mahkemesi büyük ilgi gördü. Duruşmalar dolup taştı. Müşerref idam istemiyle yargılanıyordu. Mahkemede dinlenen tüm şahitler Müşerref'in aleyhineydi. Olay yerinin yakınında yaşayan ve Müşerref'i de tanıyan birkaç önemli şahit konuştu. Bayram ve Hamit isimlerindeki iki kişi üzerinde boz rengi ceket olan arkası dönük bir adamın elindeki büyük taşlarla Rıza'ya vurduğunu görmüşlerdi. Adam bahçe tellerinin arasından koşarak kaçmıştı. Hatice ve Meryem isimli iki kadın ise Müşerref'in cinayet günü erkenden üzerinde boz renkli bir erkek ceketiyle bahçelerine geldiğini görmüşlerdi. Müşerref kuyudan su çeken Hatice'den bir bardak su istemişti. Bu esnada üzerine geçirdiği erkek kıyafetlerini çıkarmıştı. Yani Bayram ve Hamid'in ifadelerini Hatice ve Meryem tamamlıyordu.
Ancak Hatice yaşlı bir kadındı. Mahkemede hakimin "Hatice Hanım iyi düşün, senden su isteyen Müşerref miydi?" sorusuna "Bilmiyorum, bu muydu başkası mıydı, fark edemedim, serde ihtiyarlık var" cevabını vermişti. Bütün şahitler Müşerref'in aleyhine olmasına rağmen bazı çelişkiler vardı. Cinayetin işlenişine tanık olan Hamit, iri bir adamın elinde kocaman bir taşla doğrulup kalktığını, kendisini fark edince taşı fırlatıp dikenli tellerden kaçtığını anlatmıştı. Ancak Hamit ilk ifadesinde cinayetle ilgili hiçbir şey bilmediğini söylemişti. Bundan dolayı hakkında yalancı şahitlikten ayrı bir dava açıldı. Meryem de az önce bahsettiğim gibi Hatice ile aynı şeyleri söylemişti. Sabah saatlerinde üzerinde erkek giysileriyle Müşerref koşarak gelmiş, Hatice Hanım'dan su istemiş ve Meryem'le küçük çocuğunun yanında kıyafetlerini değiştirmişti. İlk ifadesinde bir şey bilmediğini söyleyen Meryem daha sonra bu ifadeyi vermiş, Müşerref'in tutuklanmasına neden olan kişilerden biri olmuştu. Meryem bulunamadı. Muhtemelen Hamit hakkında açılan dava onu korkutmuştu. Verilen ifadelerdeki çelişkiler, şahitlerin hakimin sorularına cevap verememeleri, ifade değiştirmeleri üzerine 18 yaşındaki Müşerref beraat etti. 15 ay boyunca tutuklu kalan Müşerref hapisten çıktığında babasını evinde bulamadı. Babası artık erkek kılığında cinayet işleyen kadın olarak tanımlanan ve idamı istenen kızının yaşadıklarına dayanamamıştı. Müşerref'in babası ölmüştü. Müşerref'in çilesi henüz bitmemişti. Temyiz Mahkemesi beraat kararını bozdu. Hamit'le ilgili yalancı şahitlik davası sonuçlanmamış, Müşerref'i suçlayan ifadeler veren şahitler bulunamamıştı. Bundan dolayı artık 18 yaşında olan Müşerref tekrar mahkeme karşısına çıkarıldı. Müşerref'in yine idamı isteniyordu. Müşerref yoksul bir ailenin kızıydı. Babasının ölümüyle birlikte ailenin ekonomik durumları iyice bozulmuştu. Kendisine bir avukat tutacak durumu olmayan Müşerref, uzadıkça uzayan bu dava için İzmir Milletvekili ve eski adliye vekili olan Kuşadalı Mahmut Esat Bey'e bir mektup yazarak baştan sona hikayesini anlattı. Müşerref'in birkaç yıl öncesine kadar Kuşadası'nda sakin bir hayatı vardı. Anne ve babasıyla birlikte yaşıyordu. Hayatının kara yılı 1929 oldu. Müşerref 17 yaşındaydı. Kodo Rıza Ağa'nın oğlu İlyas Müşerref'le evlenmek istemişti. Ancak Müşerref bu ısrarcı adamdan hiç hoşlanmıyordu. Ailesi de Müşerref'in kararına saygı duydu. Yörelerinin zengin bir ailesinin oğlu olmasına rağmen Müşerref'i İlyas'a vermediler.
Bir gün Müşerref'in karşısına elinde tüfekle İlyas çıktı. Onu silah zoruyla kaçırdı. Kendince onu dağa kaldırarak, cinsel saldırıda bulunarak evliliğe zorlayacaktı. Bu Müşerref ve ailesinin hayatlarını kararttı. Ancak yine de Müşerref kendisine bu kötülüğü yapan İlyas'ı şikayet etti. İlyas'ın babası öldürülmeden bir gün önce mahkemeleri görülmüştü. Müşerref mektubunda Rıza'yı öldürmediğini, masum olduğunu yazıyordu. İlyas'ın gerekçe olarak öne sürdüğü babası Rıza'nın evliliklerine karşı çıkması gibi bir durum yoktu. Eğer öyle olsaydı onu şikayet etmezdi. Müşerref Mahmut Esat Bey'e bu mektubu yazdığı sırada İlyas'la mahkemesinin bittiğini ve İlyas'ın 1,5 yıl hapis cezası aldığını belirtiyordu. Dolayısıyla İlyas'ın Müşerref'e kini bu olay yüzündendi. Bu nedenle Müşerref'e iftira atmıştı. İlyas varlıklı bir adamın oğluydu. Babasının ölümüyle daha da güçlenmişti. Kendisinin aleyhine ifade verenlerin hepsi İlyas'ın çalışanlarıydı. Örneğin Hamit ailenin yanında çalışan tütün işçisiydi. Meryem çocukluğundan beri ailenin hizmetçisiydi. İlyas bu şahitlerin hepsini ya parayla tutmuş ya da korkutmuştu. Buna karşılık Müşerref yoksul ve kimsesiz bir kızdı. Hele babasının ölümüyle birlikte durumları daha da kötüleşmiş, annesiyle yalnız kalmışlardı. Müşerref Mahmut Esat Bey'e artık maddi manevi dayanacak gücü olmadığını yazmış, bir hemşerisi eski Adalet Bakanı olarak kendisine sahip çıkmasını, avukatlığını üstlenmesini istemişti. Bir parantez açıp Müşerref'in yardım istediği Cumhuriyet'in ilk yıllarının efsane ismi Mahmut Esat Bey kimdir biraz bahsetmek istiyorum. Mahmut Esat Bey 1892 Kuşadası doğumlu, hukuk mektebi mezunu, hukuk eğitimini İsviçre'de tamamladı. 23 Nisan 1920'de açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne İzmir'den milletvekili seçildi ve 1943'e kadar bu görevini sürdürdü. 1922-23'te İktisat Vekilliği, 1924-1930 yılları arasında ise Adliye Vekilliği yaptı. Döneminde hukuk alanında birçok yenilik gerçekleştirdi. 1925 yılında Ankara Adliye Hukuk Mektebi'nin açılmasını sağladı. Adli Tıp Kurumu'nu çağdaşlaştırdı. Avukatlık yasasında yaptığı değişikliklerle avukatlık mesleğini, hakimler yasası ile de yargıçların atama, yükselme ve görevden alma işlemlerini yasal güvenceye bağladı. Bu yasa ile Türk kadınlarının mesleğe girmesine de imkan sağladı. Böylece Türkiye, Almanya'dan sonra kadın yargıcı olan ikinci ülke oldu. Birçok yenilik var onun döneminde ancak Mahmut Esat Bey özellikle Bozkurt Lotus davası ile bilinir.
1926 yılında Midilli açıklarında iki gemi çarpıştı. Bunlar Türk Bozkurt gemisiyle Fransız Lotus gemisiydi. Bu kazada Bozkurt gemisi battı ve 8 Türk denizci hayatını kaybetti. Bunun üzerine iki geminin kaptanı Türkiye tarafından tutuklandı ve yargılandı. Fransa kendi vatandaşlarının Türkiye tarafından yargılanmasına itiraz ederek Türkiye'yi Uluslararası Adalet Divanı'na şikayet etti. Bu davada Türkiye'yi Mustafa Kemal Paşa'nın isteği üzerine dönemin adliye vekili olan Mahmut Esat Bey temsil etti. Mahmut Esat Bey yaptığı güçlü savunma ile Türkiye'nin haklılığını kabul ettirdi. Bu başarısından dolayı ileride 1934'te soyadı kanunu çıktığında Atatürk tarafından Mahmut Esat Bey'e Bozkurt soyadı verildi. Yani Müşerref bu mektubu yazdığında Mahmut Esat Bey Bozkurt Lotus davasının kahramanıydı. Mahmut Esat Bey Müşerref'e verdiği cevapta hikayesini araştıracağını söylemişti. Hemen İzmir'e gelerek dava dosyalarını inceledi, Kuşadası'na geçerek ifadelerde geçen hususları araştırdı. Dosyanın çelişkilerle dolu olduğunu, masum olan Müşerref'e bu dava yoluyla adeta eziyet edildiğine kanaat getirdi. Harekete geçerek Müşerref'e mahkemede onu savunacağını bildirdi. Zaten bu dava yerel olarak İzmir ve çevresinde çok meşhurdu. Mahmut Esad'ın dahil olmasıyla birlikte ülke çapında takip edilen bir davaya dönüştü. Mahmut Esat Bey'in Müşerref'e olumlu cevap vermesiyle birlikte Müşerref çok mutlu oldu ve mahkemede kendisini artık Mahmut Esat Bey'in savunacağını söyledi. Ancak mahkeme heyeti Mahmut Esat Bey daha önce adliye vekilliği yapsa da avukatlık yapabilmek için baroya kayıtlı olması gerektiğini dile getirdi. Müşerref tabii buna bir cevap veremedi, bilmiyordu. Hakimin kabul etmediğini sanıp çok üzüldü. Ancak bir sonraki duruşmaya kadar Mahmut Esat Bey baroda kayıtlı olduğuna dair evrakı gönderdi. Artık 1933 yılındayız. Dava 1929'da başladı. Müşerref aynı sene beraat etti. Ancak beraat kararı bozuldu. Mahkeme uzadıkça uzadı. 17 yaşında mahkeme karşısına çıkan Müşerref artık 21 yaşında. Mahmut Esat Bey'in dahil olmasıyla işler değişecek. Mahmut Esat Bey'in yer aldığı ilk duruşma 15 Şubat 1933'te gerçekleşti. Sabah saat 9'da adliye koridorları mahkemeyi izlemeye gelenlerle doluydu. Ağır Ceza Mahkemesi'nin önü adım atamayacak derecede kalabalıktı. Herkes bir an önce salona girip yer kapmak istiyordu. Çıkan kavgalar üzerine savcı emniyet müdürlüğüne telefon ederek daha fazla memur gönderilmesini istedi. Ancak yine de düzeni sağlamak mümkün olmadığından duruşma öğleden sonraya ertelendi.
Saat 14'te salon açılınca bekleyenler adeta içeri hücum ettiler. Dışarıda kalmamak için birbirlerini iterek kendilerine yer bulmaya çalıştılar. Mahmut Esat Bey bile salona güçlükle girebildi. Doğruca avukatlara ayrılan yere geçerek oturdu. Ardından solgun yüzüyle Müşerref girdi. Kendi kendine artık 4 yıldır ezberlemiş olduğu sanık sandalyesine oturdu. Mahkeme Başkanı Mahmut Esat Bey'e "Beyefendi, müdafaanıza başlayabilirsiniz" dedi. Müşerref'in avukatı sözlerine şöyle başladı. Reis beyefendi, akıbeti başkanlığını yaptığınız büyük mahkemenin yüksek kararıyla tayin olunacak olan Müşerref Hanım'ın son müdafalarından birini yapmak için uzak yollardan koşarak huzurunuza geldim. Bu müdafayı üstlenişimin iki sebebi vardır. Birincisi vicdanen ve kanunen Müşerref Hanım'ın masum olduğuna samimiyetle inanışım. İkincisi de ölümü istenen bu kara bahtlı Türk kızının şu perişan günlerinde bir avukat tutamayacak kadar zor durumda kalışıdır. Bu girişten sonra Mahmut Esat Bey aylardır yaptığı araştırmayı, incelediği dosyalardaki çelişkileri ortaya koydu. İlk olarak suçun ne olduğunu Kuşadası Cumhuriyet Savcılığı tutanağından anlattı. Buna göre 2 Ağustos 1929 Cuma günü Kuşadası'nın Hacı Kerim Kavağı denilen yerinde Hacı Komiser Bahçesi'nin şose yoluna bitişik kıyısında Kodo Rıza Ağa'nın ölüsü bulunmuştu. Akşam saatlerinde Rıza'nın oğlu İlyas Kuşadası'na giderek cinayeti Cumhuriyet Savcılığına bildirmişti. Akşam ezanı sıralarında harekete geçen savcı suç mahalline gelmiş, tahkikata başlamıştı. Suçun işlendiği yere yakın yerlerde bulunanların ifadeleri alınmıştı. Tutulan zabıttan ve hükümet tabibinin raporundan suçun o gün çok erken saatlerde tabanca ve taş kullanılarak işlendiği ancak olaydan akşama kadar yetkililere haber verilmediği anlaşılıyordu. İlyas bu suçun failinin Bozdoğanlı Mehmet Ağa'nın kızı Müşerref Hanım olabileceğini söylemişti. Savcı Müşerref'in ifadesini alırken Müşerref masum olduğunu söylemekle birlikte bağırıp çağırmış ve savcı onun çok heyecanlandığını fark etmişti. İşte savcının eline geçen ilk delil buydu. Yani savcının elinde en başta bu iki şey vardı: İlyas'ın ifadesi ve Müşerref'in heyecanı. Bunların üzerinde durmuş Mahmut Esat Bey. Neden İlyas Müşerref'in adını verdi? Çünkü onunla bu aile arasında devam eden bir dava var. Müşerref bunu ilk mahkemede aslında sıkça dile getirmesine rağmen pek üzerinde durulmamıştı. Mahmut Esat Bey o davanın dosyasını da incelemiş. Buna göre İlyas Müşerref'i zorla kaçırmış, evlenmek niyetiyle cinsel saldırıda bulunmuş. Müşerref kendisine bunları yapan adamı istememiş ve şikayette bulunmuştu.
Görülüyor ki Müşerref Hanım'ın husumeti Rıza Efendi'ye değil, olsa olsa oğlu İlyas'adır. Hem neden olsun, eğer böyle bir husumet söz konusu olsa bunun Rıza'ya değil, fakat Müşerref Hanım'ın bütün bir hayatını ayaklar altına alan ifacı İlyas'a karşı olması akıl ve mantık icabıdır. Yani Mahmut Esat Bey, Müşerref'in düşmanlığı İlyas'a karşıydı. Cinayet işleyecek olsaydı hedefi İlyas olurdu diyordu. Ayrıca Mahmut Esat Bey'in kanaati İlyas'ın babasının öldürülmesini örtbas etmeye çalıştığı yolunda. Çünkü cinayeti çok geç haber vermesi, Müşerref'i hedef olarak göstermesi buna işaret ediyordu. Kendi cinayetinden belki de Müşerref Hanım'ın idamıyla kurtulmak istiyor diyerek bu düşüncesini belirtti. Savcıyı harekete geçiren ikinci iz içinse buna delil demek doğru değil demiş. Yani Müşerref'in ifadesi alınırken bağırıp çağırması, suçu inkar etmesi ve heyecanlanması, bağırıp çağırmanın ve kalp çarpmasının bir kimseyi zan altında bulunduracağına dair ne çağdaş hukuk ilminin bir keşfi mevcut ne de kanunlarımızda böyle bir kayıt vardır. Bilakis masumlar ve namuslu insanlar bu gibi iddialar karşısında daima heyecan duyarlar. Ayrıca Müşerref idam istemiyle yargılanıyor demiştim. Ancak cinayet işlendiğinde Müşerref 17 yaşında. Mahmut Esat Bey bunun gözden kaçırılmasını da eleştirdi. Ardından Müşerref aleyhine verilen ifadelere geçti Mahmut Esat Bey. Ama öncesinde cinayet saatini belirlemenin önemli olduğunu, çünkü ifadelerin ne kadar çelişkili olduğunu saatin ortaya koyduğunu söyledi. Cinayet saati ne savcılık ne de sorgu hakimliği tarafından tespit edilmemişti. İlyas babasının güneş iki adam boyu kadar yükseldiğinde evden çıktığını söylemişti. Takvimlere göre 2 Ağustos'ta güneş saat 4'ü 57 geçe doğuyordu. Demek ki Rıza saat 5'i 5 veya 10 geçe yola çıkmıştı. Rıza'nın evi ile suç yeri arası yaklaşık 5 dakikalık bir mesafeydi. Yine İlyas'ın ifadesine göre babası evden çıktıktan çok az sonra, hatta babası oradan ayrılır ayrılmaz tütün işçisi Ramazan da oradan yola çıkmıştı. Ramazan sorgu hakimliğine verdiği ifadede Hacı Komiser'in bahçesi yakınına geldiğinde semeri karnına devrilmiş bir merkebin önünde birisinin yüzüstü yatmakta olduğunu gördüğünü ve inlediğini duyduğunu söylemişti. Demek ki Rıza tam o sıralarda vurulmuştu. Suç yeni işlenmişti. Mahmut Esat Bey'in yaptığı hesaba göre Ramazan'ın Rıza'nın evine uğradıktan sonra suç yerine ulaşması için yaklaşık 15 dakika geçtiği kabul edilirse geldiğinde saat 5:20 veya 5:25 olmalıydı. O halde suç 5'i çeyrek geçe sıralarında işlenmişti.
Buna göre Müşerref'in aleyhine ifade veren Bayram, Ahmet ve Kamile'nin şahitlikleri kabul edilemezdi. Bayram ifadesinde bir adam kollarını kaldırıp indiriyordu. Onu arkasından gördüm. Ani olarak kalkıp kaçtı. Hacı komiserin bahçesinin tellerini aşarak içeriye daldı demişti. Ancak o bunu saat 7 sularında gördüğünü söylemişti. Ahmet isimli kişi de tütün tarlasında çalışırken Bayram'ın hemşerim dur diye bağırdığını duymuş ve tellerden atlayıp kaçan bir adam görmüştü. Bunu eşi Kamile de doğrulamıştı. Mahmut Esat Bey, suçun ardından hemen suç mahallinden ilk geçen kişi Ramazan'dır. Diğerleri yalan söylemektedir diyerek bu ifadelerin doğru olamayacağını dile getirdi. Zaten Bayram ilk iki ifadesinde bir adam gördüğünü kesinlikle söylememişti. Aslında daha önce de bahsetmiştim. Hiçbiri ilk ifadesinde bir şey söylememişti. Bu ifadeyi vermeden bir gün önce Rıza'nın oğlu İlyas sorgu hakimliğine giderek az önce ismini saydığım kişilerin ifadelerinin tekrar alınmasını istemişti. Sonra da ifadeler değişmişti. Niye daha önce bunları söylemediniz denince Müşerref'in ailesinden korktuk demişlerdi. Ancak Mahmut Esat Bey, Müşerref'in çekirdek ailesinin yoksul, kendi halinde bir aile olduğunu söyledi. Tam aksine Müşerref'in aleyhine ifade veren Meryem çocukluğundan beri İlyasların evinde çalışıyordu. Bayram İlyas'ın ortakçısıydı. Diğerleri ise onun tütün işçileriydi. Mahmut Esat Bey dikenli teller konusuna da değindi. Bilirkişi raporuna göre Hacı Komiser bahçesindeki tel örgüler 6 sıra ve buradan insan değil hayvanın bile geçmesi imkansız. Bir jandarma eriyle tatbikat yapılmış ve telleri tutan demir kazıklar sökülmeden geçilemeyeceği anlaşılmış. Buna rağmen Müşerref'in demir telleri açtığını kabul etmek, onu insanüstü bir varlık kabul etmek olur ki bu mümkün değildir. Meryem isimli şahit de cinayet sabahı Müşerref'in soluk soluğa geldiğini ve aman bana bir su veriniz dedikten sonra orada üzerindeki erkek kıyafetlerini çıkardığını anlatmıştı. Mahmut Esat Bey, katilin cinayet işledikten sonra orada dereler, tepeler, çalılıklar varken öldürdüğü kişiye yakın birinin evine gidip su içmesinin, üstünü değiştirmesinin akıl dışı olduğunu söyleyerek bu ifadeye de karşı çıkmış. Ama zaten bu ifadenin sahibinin bulunamadığını söylemiştim. Müşerref Hanım hakkında açılan kamu davasında aleyhte şahitlik edenlerin hemen hepsi karma karışık, birbirini tutmaz 40 çeşit ifade vermiştir. O gece bir şey bilmiyoruz diyorlar, sonra biliyoruz. Fakat vuranı görmedik, olsa olsa şu olabilir diyorlar. İri bir adam kaçıyordu fakat kim olduğunu tanıyamadık diyorlar.
Nihayet bu adamı aşılmaz tellerden geçiriyorlar. Yalnız birbirini değil, önce verdikleri bir ifadeyi ikinci bir sorguda, ikinci ifadeyi üçüncü bir sorguda çürüten bu şahitlerden hangisine inanalım ve hangisinin hangi sözüyle kanaat hasıl edelim? Mahmut Esat Bey uzun savunmasını şu sözlerle bitirdi. Reis Beyefendi, Müşerref Kuşadası'nın iyi bir ailesinin bahtsız kızıdır. Babası onu büyütmek, yetiştirmek için çalıştı, çabaladı. Tam muradına ereceği sıralarda kızının başına şimdi büyük huzurunuzda hesabını vermekte olduğu felaket geldi. Pek genç denebilecek bir yaşta hapishanelere düşmüş bu kız hakkında idam cezası istenildiğini işiten babası kısa bir müddet sonra dünyaya gözlerini yumdu. Müşerref Hanım bu Türk vatanında tam bir aile yurdu kuracağı çağda Rıza Efendi'nin oğlu İlyas Efendi tarafından zorla kaçırıldı. Müşerref Hanım Cumhuriyet Mahkemeleri huzurunda hakkını ararken günün birinde Rıza Efendi'yi öldürdüler. Müşerref'in çektikleri yetmiyormuş gibi bu sefer de katil diye tutuklandı. Suçu sabit görülerek ölümü istendi. Yüksek kararınızla beraat edip hapishaneden çıkınca babasını evlerinde bulamadı. O ölmüştü. Bu defada Müşerref Hanım açlıkla, yoksullukla kucaklaştı. Şimdi yine mahkumiyeti isteniyor. Müşerref Hanım hayatta elini nereye uzattı ise orada ya ifali, ya matemi, ya yoksulluğu, ya ölüm gölgelerini buldu. Fakat bugün yine ümitsiz değildir. Çünkü en emin bir sığınaktadır. Türk hakimlerinin adaletine, vicdanlarına sığınmış bulunuyor. Vicdanen ve kanunen masumluğundan emindir. Vicdanen emindir çünkü haksızlık yapmadı. Bilakis haksızlığa uğradı. Kanunen emindir zira bütün yalanlara rağmen onu suç altında bırakabilecek bir delil ve emare yoktur. Bu vaziyette ızdırapları dinmeyen hayatının sükunetini büyük mahkemeden bekliyor. Özetle delil yoktur, gören yoktur. Müşerref Hanım masumdur. Mahmut Esat Bey çok etkileyici bir savunma yapmıştı. Dava Mahmut Esat Bey dahil olana kadar erkek kıyafetleri giyip sevdiğinin babasını öldüren kızın davasıydı. Fakat bu aşamadan sonra Müşerref kamuoyu için mağdura dönüştü. Mahkemeye 2 Mart 1933'te devam edildi ve Mahmut Esat Bey bir önceki savunmasına ek yaptı. Sorgu hakimi kararnamesinde Müşerref'in Rıza'yı silahla vurduktan sonra yarımşar okkalık taşlarla kafasını ezdiğini yazıyordu. Ancak tabanca sesini duyan olmamıştı. Mahmut Esat Bey bizzat gidip bir deneme yaptı. Hacı Komiserin bahçesi denilen cinayet yerinde bir tabanca atıldığında 500 metre mesafeden duyulduğunu tespit etti.
Ayrıca Müşerref aleyhine ifade verenler olayın yaşandığı yerde tabanca sesine alıştıklarını, o yüzden fark etmediklerini söylemişlerdi. Mahmut Esat Bey buna kızdı. Muharebe meydanlarında bile yakında patlayan silah sesleri ayırt edilir diyerek karşı çıktı. Olaydan birkaç gün sonra yakınlarda kanlı bir erkek ceketi bulundu ve bunun cinayet günü Müşerref'in üzerinde olduğunu söyleyenler oldu. İlk mahkeme sırasında bu ceketi Müşerref'e giydirmişler ama ceket olmamış, dar gelmiş, daha çok ergen bir erkek çocuğuna ait gibi zaten. Bu duruşmada iddia makamında yer alan savcı yardımcısı Kemal Bey, ceket mahkeme huzurunda zanlıya giydirilirken çok dar geliyor, bazı yerlerden sökülüyordu. Denildi ki Müşerref Hanım bu ceketi giydikten sonra silah kullanmasına imkan yok. O zaman bu ceket Müşerref Hanım lehine bir kurtuluş bayrağı gibi ortaya atıldı. Halbuki Müşerref Hanım hadise zamanında küçük ve zayıftı. Mahkeme huzurunda bu ceket kendisine giydirilirken elbet dar gelecekti, dedi. Yani sadece ceket Müşerref'e olmadığı için daha önce beraat etmiş gibi. Mahmut Esat Bey bunun üzerine tekrar ayağa kalkarak ceketi bir kurtuluş bayrağı olarak kabul etmediğini, fakat ceketin savcılığın elinde bir ipucu yapılmaması gerektiğini söyledi. Bir de Müşerref'in dava sürecinde zayıfladığını, yani ceket o zaman olmadıysa cinayet sırasında hiç olmayacağını dile getirdi. 16 Mart 1933'te gerçekleşen bir sonraki duruşmada Müşerref oldukça yorgun, bitkin ve üzgün görünüyordu. Mahmut Esat Bey'in davaya dahil olmasından sonra 4 duruşma yapıldı ama dava sonuçlanmadı. Müşerref dolup taşan salonlardan, bağıra bağıra yapılan ve kendisinin hiç anlamadığı konuşmalardan bunalmış durumda. Artık söz verilince konuşmuyordu. Bu duruşmada da düşünceli ve kederli, durduğu yerde duramıyor, kimseyle konuşmuyor ve önüne bakıyordu. Ancak bu son duruşma olacaktı. Mahkeme Başkanı Mahmut Esat Bey'e ve savcı yardımcısı Kemal Bey'e söyleyecek bir şeyleri olup olmadığını sordu. Olmadığı cevabını alınca Türk milleti namına hüküm vermeye izinli İzmir Ağır Ceza Mahkemesi diyerek kararı okumaya başladı. Hakim ifadeler arasındaki tezadın zanlının lehine olduğunu ve mahkemece en ince teferruatına kadar incelendikten sonra ittifakla beraat kararı verildiğini bildirdi. Müşerref beraat etmişti. Karar okunurken kalabalığın aniden ayağa kalkması üzerine çok durgun ve üzgün halde olan Müşerref kıpkırmızı kesilerek ağlamaya başlamıştı. Ne söylendiğini anlamak için Mahmut Esat Bey'in yüzüne bakıyordu. Beraat kelimesini duyunca her şeyi anladı ve yavaş yavaş sakinleşti.
Müşerref kararın sonucunu beklemeden hızla dışarı çıktı. Mahkemeyi terk etti. Doğruca evine giderek sonucu sabırsızlıkla bekleyen annesinin boynuna sarılmak ve ona beraat ettiğini müjdelemek istiyordu. Müşerref gitti ancak onu savunan Mahmut Esat Bey mahkemede ve dışarıda bekleyen yüzlerce kişi tarafından dakikalarca alkışlandı. Müşerref Hanım Davası bölümünün sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.